Forvet hattını Alvaro Morata ile güçlendiren Galatasaray, orta sahaya da takviye yapmayı planlıyor. Sarı Kırmızılı ekibin bu bölge için 3 ismi gündemine aldığı belirtiliyor. Galatasaray, daha önce de kadrosunda yer alan ve şu anda Wolverhampton forması giyen Mario Lemina ile prensipte anlaşma sağladı. Ancak İngiliz kulübüyle bonservis konusunda pazarlıklar devam ediyor. Cimbom'un hedefindeki bir diğer isim ise Roma'da forma giyen Bryan Cristante. 29 yaşındaki İtalyan orta saha oyuncusunun 2027 yılına kadar sözleşmesi bulunuyor. Sarı Kırmızılı yönetimin Cristante için kısa süre içinde resmi teklif yapması bekleniyor. Galatasaray'ın listesinde yer alan üçüncü isim ise Udinese'de oynayan Sloven futbolcu Sandi Lovric. Kulübüyle 2027 yılına kadar sözleşmesi bulunan 26 yaşındaki oyuncu için girişimlerin sürdüğü ifade ediliyor. Ancak Udinese'nin Lovric'i şu an bırakmaya sıcak bakmadığı da gelen bilgiler arasında.